Ve ma edrake mel hutame, o hutame nedir? Nereden bileceksin Resulüm? Narullahil mukade, o tutuşturulmuş bir ateştir ki elleti tettaliu alel efide, onun ateşi yüreklere işler. Normalde bir ateş sana dokunduğu vakit, mesela aldık sigarayı söndürüyoruz. Fanteziye bak, yine başladım. Adamın kolunda sigara söndürüyorsun. Neresi acır sadece? Kolu değil mi? Heh. Bu hutamenin ateşi öyle bir ateştir ki sana dokunduğunda şöyle hissedersin. Zaten dokundu mu komple kömür olursun, o ayrı mevzu da hani. Şöyle yaptığı vakit adam kömür olur. O da hadis-i şerifte geçiyor, unutmazsam. Onu da veririz. Bak bu öyle bir ateştir ki yüreklere işler. Ne demek? Ee, bir anne üç tane çocuğunu öldürse, hani ölse, vefat etse, yani öldürse derken kendi eliyle öldürmesin. Başka bir sebep, doğal sebeplerden dolayı ölse, kendi eliyle gömse. Bak bir anne. Üç tane çocuğunu gömen annenin durum neresi acıyor bunun? Neresi, bir yeri mi yanıyor? Bir yerinde kırık çıkık mı var? Acı neresinde bunun? Yüreği yanıyor değil mi? Öyle bir ateştir ki sana dokunduğu vakit böğrün yanar, yüreğin yanar hani. Üç çocuğun ölmüş gibi de yanarsın. Sadece maddi değil, aynı zamanda manevi de azabı vardır. Dünya ateşiyle kıyaslanılacak bir şey değil yani. Peşinden öyle söyleyeyim. Normal değil bunlar.